Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere böyle bahçemden açılış yapmak istedim. Havamız çok güzel. Bakın, çok güneşli bir havamız var. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Ben uzun süreden sonra tekrar fiziğe başladım. Biraz bana iyi geldi fiziğe gitmek. Biraz masaj yaptı, biraz hareket yaptırdı. <clears throat> Ama şeye başlayacağız herhalde. Biraz ağırlık çalışmaya. Çünkü kolumun hiç gücü kalmamış. <clears throat> Öyle bakalım. Şimdi bahçeye çıktım da bu saksının içine diktiğimiz güller tomurcuklanmış. Size göstereyim. Bakın. Dibi otlansa da böyle tomurcuk açmışlar. Böcekler yapraklarını yemiş. Ne hale gelmişler. Onlar da bir canlı, bir taraftan böyle tomurcuklanmaya çalışıyor. Bir taraftan da hastalık, böcekler. Onlar da bir canlı. <clears throat> Duyduğunuz gibi trenimiz de geçti. Bahçede kararmış. <laughs> Nerede yazınki yeşillik. Böyle sadece nanemle şeyim var. Rosmarin. Türkçesi aklıma gelmedi. Öyle bebişleri saldım dışarı. Bir şey gördü. Ne gördü acaba? Bebeği. Hiç oralarda kızcı şey yapacağı aklına gelmiyor. Av peşinde. Ne yapıyorsun anne? Hı? <clears throat> Öbür nerede acaba? Hava güzel olunca onları salıyorum böyle. Onlar da sıkılıyor evde. Bak. Aşkım. Annem. Abla bir şey buldu. O av peşinde. Da hala uğraşıyor bakın. Halı yıkamıştık ya. Bir türlü kurumak bilmedi arkadaşlar. Ben o gün içeri aldım bunu. Kurumuştur diye. Ama kurumamış. Demek ki üstüne bayağı bir su serpiştirmiştik yani. Makine çekti ama şey yapmamış yani. Şimdi kurumuş ama. Bugün artık içeri alırız. İyi oldu. Öyle ya. Bu arada bugün günlerden salı.
Dediğim gibi sabah 8'de randevum vardı. Oraya gittim geldim. Halen daha bir şeyle uğraşıyorlar orada. <clears throat> Hadi gelin artık içeri girelim. Hadi aşkım. Hadi gelin anneciğim. Bulut. Bulut. Ne gördün orada? Koş buraya. Kaç. Görüyor musunuz orada bir şeyle uğraşıyor. Oyun buldu kendine. Gel oğlum. Bulut. Neyle oynadığını merak ettim. Bebim. Annem. Bulut'un elinde ne var? Ne var anneciğim orada? Hı? Ne var annem orada? Lavantamıza bakın. Bunlar da çok güzel olmuş. Evin ön tarafına dolaştım. Güllerimiz ne hale gelmiş. Bunları temizlememiz lazım. Bu daha kötü durumda. Bunu da güzelce temizleyip kaldırmamız lazım buradan. Her mevsim ayrı güzel.
Bugünlük bahçe turumuzu attığımıza göre artık ben içeri geçeceğim. Bunları nasıl koyacağım şimdi içeri? Bilemedim. İkna edemiyorum yani. Hava da güzel olunca ben olsam da girmem yani. Valla ben içeri girdim. Gerçi soğuk değil, kazaktan durulabilecek şekilde ama içeri girdim. Onların peşinde oyun oynuyorlar. Beni duymaz şilekten geldiler. Beni ignore yapıyorlar. <laughs> Öyle valla. Valla bugün de işte dediğim gibi akşam ne yemek yapacağım bilmiyorum. Halen daha karar veremedim. Sizler de mi öylesiniz ya? İnsan ne yapacağına karar veremiyor. Rabbim her şeyimiz var. Hiçbir şeye eksiğimiz yok ama işte bazen ne kadar güzel oluyor. Böyle ben sıraya koyuyorum. Böyle koltuğun üzerine koydum daha rahat olsun diye. Kolum ağrıdı çünkü. Bazen ne kadar güzel böyle sıraya koyuyorum her şeyi. Haftalık böyle planlıyorum kafamda. O hafta güzel böyle tık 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 gidiyor. Ama bu hafta nedense böyle kafamda oluşturamadım yapacağım yemekleri. Planlayamadım daha doğrusu. Gelişine güzel gidiyorum şimdilik. Dediğim gibi bugün günlerden salı ve ben bugün tıkandım. Tıkandım, inanır mısınız? Ne yapacağımı bilmiyorum. Kuru bakliyatım var. Ben ıslatıp böyle buzluğa atıyorum. Böyle kuru fasulye, nohut gibi şeyleri. Öyle bir şey mi yapsam? Ama dün pilav yaptım. Şimdi onun yanına illaki pilav istiyor. Bugün ne yapacağım? Gerçekten çok kararsızım yani. Aslında dolma da yapabilirim. Yazdan attığım iki poşet taze biberim var bahçeden. Onunla karışık böyle Türkiye'den getirdiğim kurular var. Onlarla karışık bir şey yapabilirim. Sadece kuru yapabilirim. Çünkü yaprak sarmasına hiç giremeyeceğim. Aslında canım ne istiyor biliyor musunuz? Lahana sarması. Ama Türk marketine daha gidemedik. Türk marketine gitmemiz lazım. Et de almamız lazım. Etimiz de yok. O yüzden evdekilerle idare ediyoruz. Bilmiyorum ki. Ne yapacağımı da bilmiyorum gerçekten. Öyle. Bakalım. Görüşürüz ileriki saatlerde. Baby Bulut nerede annem? Bulut. Evet arkadaşlar, ben tekrar dışarı çıktım. İçim rahat etmedi bunlar dışarıdayken. Ama ortalıkta Bulut yok. Bulut.
Korkuyorum da bir yere gidecekler diye. Neyse. Bugünlük benden bu kadar olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.